Osmanlı Devleti'nde 19. yüzyılda yukarıdaki görseldeki kavramlardan hangilerinin varlığında sıkıntı yaşandığı söylenemez? Arkadaşlar, ham madde konusunda sıkıntı yaşamıyor Osmanlı Devleti. Çünkü Osmanlı Devleti'nde aslında ham madde var ancak bunu işleyemiyor. Dolayısıyla pazar ve üretim noktasında tabii ki problemler yaşıyor. Dolayısıyla cevabımız yalnız 1, yani A şıkkı olacaktır. Yukarıda Osmanlı Devleti sanayi kuruluşlarını gösteren haritaya bakılarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Sanayi kuruluşlarının deniz yolu ulaşımına yakın yerlerde kurulduğunu görüyor muyuz arkadaşlar? Tabii ki evet. İstanbul'da sanayileşme alanında önemli çalışmalar yapıldı. Elbette burası zaten İstanbul arkadaşlar. Sanayi kuruluşlarının devlet destekli kurulduğu, sadece haritaya bakarak böyle bir yorum yapabilir miyiz? Tabii ki yapamayız. Sadece kuruluşların adı var çünkü. Yerleşim yerleri ve sanayi kuruluşlarının yakın olduğu. Bakın yerleşim yerleri arkadaşlar şu şekilde gösterilmiş değil mi? Sanayi kuruluşları da hemen yanlarında gördüğünüz gibi, dolayısıyla yakın. Madencilik ve tekstil alanında üretim faaliyetleri yapıldığını ifade edebilir miyiz? Tabii ki ifade edebiliriz. Mesela tekstil alanında arkadaşlar iplik haneler var değil mi? Maden alanında demir döküm haneler var. Dolayısıyla bu da doğru. Bu sebeplerle cevabımız C şıkkı olacaktır. Verilen görsele bakılarak yorumlarından hangilerine ulaşılabilir? Üretimde yaşanan artışın işçi sınıfını ortaya çıkardı. Bakın arkadaşlar, burada işçi sınıfını görüyoruz. Doğru. Sermaye sahiplerinin gelir adaletini sağladığı. Sadece bu görsele bakarak böyle bir yorum yapabilir miyiz? Yapamayız. Özel mülkiyet anlayışının zayıfladığı. Bu görsele bakarak yine böyle bir yorum yapmamız mümkün değil. Bu sebeplerle cevabımız yalnız 1, yani A şıkkı olacaktır. İkinci Abdülhamit'in verilen meclis konuşmasına bakılarak durumlarından hangileriyle ilgili bilgi sahibi olunabilir? Kırım Savaşı ile dış borçlanmanın başladığı. Bakın arkadaşlar, burada diyordu ki Kırım Savaşı çıktı. Savaş dolayısıyla harcamalar arttı. O zamana değin kimseye bir akçe borcu olmayan hazinemiz borçlanmak durumunda kaldı. Dolayısıyla doğru. Islahat çalışmalarına ihtiyaç duyulduğunu da ifade edebiliriz arkadaşlar. Çünkü mali reformlar yapılması gerektiği ve ülkeyi bu sıkıntılı durumdan kurtarması gerektiğine dair bir konuşma söz konusu burada. Ve konuşmanın tamamına baktığımızda zaten geçmiş dönemlerde başlayan bozulmaların gittikçe içinden çıkılmaz bir hal aldığını ifade ediyor 2. Abdülhamit. Bu sebeplerle cevabımız E şıkkı olacaktır.